Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınların hazırlamış olduğu 9. sınıf yazılı yazılı sorularını çözüyoruz. Bu ikinci grubumuz biraz daha zor olan bir grup. Şimdi veya orta diyelim buna. Şimdi bakın burada ne var? Birinci soru köklü sayılarla alakalı bir soru. 3 çarpı 16x artı 32 eksi 8 artı 4x eşittir 20 kök 3. Şimdi buralarda öncelikle benzer ifadeler var mı ona bir bakalım. Bakın şunları 16 parantezine alsak, 16'yı 4 diye dışarıya çıkartsak dışarısı 12 olur. İçeride ise 16 çıktığı için x artı 2 kalır. Şimdi şuraya geliyorum. 4'ü dışarıya 2 diye çıkartıyorum. 4 parantezine alıyorum. Eksi 2 kök. 4'e böldüm. Burada x kaldı. 4'e böldüm 2 kaldı. İşte şunu görmek işimizi bitiriyor. Yani burada zaten birbirine aynısı ifadeler var. 12 taneden 2 tane çıkarsa 10 tane kök içinde x artı 2 olacak. Eşittir 20 kök 3. Buradaki sıfırlar giderse kök içinde x artı 2, 2 kök 3 olacak. Burasının 2 kök 3 ister 2'yi içeriye alın ister karesini alın. Tabii ki içeriye almak daha kolay bu soruda. 2'yi içeriye 4 diye alırsak 12 olur. Demek ki kök içi 12 olmalı. Yani x'imiz 10 olmak zorunda. Üçüncü sorumuza bakalım hemen. Çikolata oranı %14 olan 300 ml çikolatalı süt ile çikolata oranı %24 olan 200 ml çikolatalı süt karıştırılıyor. Karıştırılan çikolatalı sütün yüzde kaçı çikolatadır? Bakın bu soruların çok kolay bir yöntemi var. O da şu. Yani istenen bölü hepsi şeklinde. Ne yapıyorsunuz? Yukarıya çikolatayı yazıyorsunuz. Aşağıya hepsini yazıyorsunuz. 300'ün %14'ü. 300'ün 14 bölü 100'ü. Şöyle yazabiliriz. Diğer tarafta da 200'ün %24'ü. Bunlar toplamları istenen. Aşağıda ise hepsi. Yani 300 artı 200'den 500 gram veya 500 mililitre olacak. Sıfırları silelim, sadeleştirelim. 3 ile 14'ü çarparsak 42 olacaktır. 42 artı sıfırları siliyorum. 2 ile 24'ü çarpıyorum. 48. Aşağısı da 500. 48 ile 42'yi toplarsak 90'da 500 olacak. 90 bölü 500 olacak. Bize yüzdesi sorulmuş. Yüzde sorulduğu için 5'e bölüyorum. 5'e bölersem 18, 5'e bölersem 100. Cevabımız %18 diye rahatlıkla bulunabilir. Evet, 2 ve 4. sorularımız geldi. Onlara da bakalım hemen. İkinci sorumuzda bir orantı verilmiş. ABC'nin toplamı 30 ise C değeri kaçtır? Şimdi orantıda bunları istediğimiz gibi toplayabiliriz. Yani şöyle diyelim, buraya K diyelim bunun sonucuna. Bunları paylarına ayrı, paydalarına ayrı topladığımızda K değişmeyecektir. Şimdi topluyorum. A artı B'yi gördüm, C'yi gördüm. Yalnız 5, 3 daha 8, 2 çıktı. Artı 6'yı da gördük. Aşağısı da 2, 3, 4'ü toplarsak toplamları 9 ediyor galiba. Burası 9.
Devam edelim. ABC'nin toplamı 30'du. 6 daha 36. 36 bölü 9 eşittir 4. 4 dediğimiz şey K'nın kendisidir. C'yi soruyor bize. Dolayısıyla C artı 5 bölü 4 eşittir K'ya, yani 4'e. C artı 5 eşittir 4 kere 4 16. 5'i karşıya atarsak C'yi 11 diye rahatlıkla bulabiliriz. Dördüncü sorumuz. Erkan'ın 4 günde boyadığı bir binayı Hüseyin 6 günde boyamaktadır. Erkan hızını yarıya düşürür. Hüseyin hızını 3 katına çıkarırsa aynı binayı kaç günde boyarlar? Şimdi Erkan, Hüseyin bir tablo yapıyorum. Basit bir tablo. Normalde 4 günde boyuyormuş. Hızını yarıya düşürürse 8 günde boyar. Basit bir yorum yapmanız lazım. Hüseyin 3 katına hızını çıkarırsa, 3 katına çıkarırsa normalde 6 günde yapıyorsa 3'te 1'i kadar 2 günde yapar. İkisi birlikte kaç günde yaparlar? Şimdi soruyu şöyle düşünebiliriz. Erkan bir işi 8 günde yapıyor. Hüseyin aynı işi 2 günde yapıyor. İkisi birlikte kaç günde yaparlar? 2 ile 8'in ortak katı bir iş buluyorum. 8. Her tarafa 8 yazıyorum. Bakın şimdi 8 8'e bölersem Erkan günde bir iş yapıyor. Hüseyin ise 8'i 2'ye bölersem 4 iş yapıyor. 4 1 daha burası 5. İkisi birlikte bu işi kaç günde yaparlar diye soruyor bize. Cevabımız 8 bölü 5 olacaktır. Direkt buradaki toplam işi hızlarına bölüyorum. Toplam hıza. Zaten sadece burası toplanabilir. Evet, devam edelim. 5. sorumuzu bulalım. Nerede? 5 ve 7 geldiler. Bakın şimdi 5. soruda İşler Kitabevi aynı fiyatlı orijinal yayının 5 kitabını alan müşterine görseldeki 5 kitaptan bir tanesini bedava vermektedir. 5 tanesini alırsan 4'ünü ödüyorsun, biri bedava. Tabii bu kampanyadaki satışından %20 kar edebilmesi için bir kitabı yüzde kaç karla aynı fiyatlı. Bakın şöyle yapalım. Her kitap 100 lira olsun. Bu devirde biraz zor ama şöyle yapalım. Her kitaba 100 lira diyelim. Yani daha doğrusu maliyeti 100 lira olsun. İşler Kitabevi bu kitapların her birini 100 liraya alsın. Şöyle yazalım. Şimdi %20 kar edebilmesi için bir kere 500 lira verdi toplamda. %20 5'te 1'dir. Toplam 500 lira verdi. 600'e satması gerekiyor. Şimdi 600'e satacak, yalnız bir kitap bedava olduğu için 4 kitaptan para alacak. Yani bu 600 lirayı ne yapması gerekir? 4 kitaba paylaştırması gerekir. 600'ü 4'e bölersen bir kitabın fiyatı 150 lira olur. Dolayısıyla bir kitabı yüzde kaç karla satmalıdır? Kitapları 100 liraya almıştı, 150'ye satıyor. Artık ne kadar kar ediyor? %50 kar etmiş oluyor. Bir kitaptan %50 kar ediyor ama sonuçta Birini bedava verdiği için %20'ye düşüyor kar oranı. Buraya dikkat. 7. sorumuz. Açılarımız verilmiş. Yine bir mutlak değer sorusu. Bakın buradaki açıları tespit edelim önce. Tespit edelim. 65, 55 daha 120 yapar. Buraya 60 kalır. 55, 85, 135 yapar. Buraya 45 kalır. Şimdi buradaki büyüklük küçüklük muhabbetine bakacağız. 65 en büyük. Burada da 80 en büyük. Önce üst taraftan başlıyorum. Bakın 65 Z'yi gösteriyor. 80 de Y'yi gösteriyor. Eğer bize en büyük kenar sorulsaydı Y'yi söyleyecektik. Şimdi şuradaki açılara göre yazıyorum. 55'in karşısında X var. Daha sonra 60'ın karşısında N var. 65'in karşısında ise Z var. X, N, Z. Diğer tarafa geçiyorum. Şimdi 45'in karşısında Z var. Z'den daha büyük 55 var. O da M. 55'ten daha büyük 80 var. O da Y. Şu şekilde X, N, Z, M ve Y. M eksi Y. Küçükten büyük çıkmış. Soldakinden sağdaki çıkmış. Burası eksidir kesinlikle. M artı X. Şimdi bunlar zaten uzunluklar. Uzunluklar negatif olamayacakları için burası kesin pozitiftir. Z eksi Y. Küçükten büyük çıkmış. Sonuç eksi. X zaten pozitiftir uzunluk olduğu için. Eksiyle çarpılarak çıkacak. Yani eksi M artı Y olacak. Burası ise M artı X olması gerekir. Bu eksiyle çarpılacaktı ama işlemin eksisi var. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için aynen çıkarılacak. Z eksi Y diye. En sonda aynen çıkmaya niyetliydi ama dışında eksi x var. Daha doğrusu eksi var. X'ler gitti. Artı y ile eksi y gitti. Eksi m ile artı m gitti. Sadece ve sadece z kaldı. Evet. 6. ve 8. sorularımız galiba bu grubun son iki sorusu. Şimdi bakalım. 6. sorumuzda ABC üçgen ve bir paralellik verilmiş. Bir de eşit kenarlar var. 3 tane eşit parça var. Burası 15 derece. Verilenlere göre x kaç derecedir diye soruluyor. Bakın ipuçlarını kullanmamız gerekir. Nasıl kullanacağız? Şurası 15, burası 15 ise paralellik var bakın. AB ile DE paralel. Şöyle gösterelim. Şununla şu parça paralel. Bu şekilde paralel diye verilmiş. Paralellik varsa eş açılar vardır. Burada bir Z harfi oluşuyor. Bakın şöyle bir Z oluşuyor. Buradaki Z de bu 15 ise burası 15 olmak zorunda. Burası 15 olmak zorunda. Şuraya biz A diyelim. İsim vermek geometride çok önemlidir. Buraya A dediğimizde iki iç açının toplamı bir dış açıyı verir. Burası A artı 15 olur. Eşit kenarlar karşısında eşit açılar bulunur. Burası da A artı 15 olur. Peki şu kenarla şu kenar eşit. BCD üçgeninde. Eşit kenarlar karşısında eşit açılar. Burası A ise burası da A olması gerekir. Ve sorumuz bitti. Nasıl bitti? Bakın burada üçgenin 3 açısı belli oldu. Toplarsak 3A artı 30 oldu. 3A artı 30 eşittir 180.
İşlem yapmadan 3'e bölüyorum. A artı 10 eşittir 60. 3'e böldüğüm zaman. Onu karşıya atarsak A eşittir 50 derece. Peki A'mız 50 derece ise bakın şurası 50. Burası 65 derece olacak bu kısım. 50 65 daha 115. Dolayısıyla X de 65 derece olmak zorunda. Bakın 50 15 50 65 daha 115. 180'den 115 çıkarsa cevabımız 65 diye bulunabilir. O zaman x eşittir 65 derece diye söyleriz. 8. sorumuza bakalım. Bakın burada 8 8 eşitlik x'i 15'i görüyoruz. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bakın eğer ikizkenarlığı görürseniz geometride 8 8 eşiti görürseniz mutlaka ortadan ikiye kesin. Yani ben buna muhteşem beşli diyorum. Çok şekil düzgün değil ama şöyle ben yine de dik çizmeye çalışacağım. Bakın burası 8 8, şurası 90 derece olur. Şu parçalar eşit olur. Bu açılar zaten eşittir. Bu açılar da eşit olurlar. Şöyle çizgiyle gösterelim. Şu açı mesela buraya alfa diyelim. Burası alfa ise bu 90 ise burası iki iç açının toplamı olduğu için burası 90 artı alfadır. Alfa pozitif bir değer olacağı için demek ki ADC açısı kesinlikle ama kesinlikle 90'dan büyüktür. 90'dan büyüktür. 90'dan büyük olmasaydı biz ne yapıyorduk? Şöyle diyorduk. X değeri 15 eksi 8'den, burayı 8 yapayım. 15 eksi 8'den büyük, 15 artı 8'den küçük diye söylüyorduk. Burası, bunu mutlaka yazın. 7 küçüktür x'ten, o da küçüktür 23'ten. Ancak bu açı 90 olsaydı 8, 15, 17 üçgenini biliyorduk. Eğer dik olsaydı 8, 15, 17 üçgenimiz vardı. Şu şekilde 8, 15, 17 oluyordu. Ancak açı 90'dan büyükse, yani şurayı bakın şu açıyı büyütüyoruz. Kenarlarımız aynı kalmak şartıyla. Burası 15, burası 8. Şimdi 90 olsaydı 17 idi. Burası biraz gerildi. Dikkat edin. Gerildiğine göre büyüdü. Yani 17'den büyük olması gerekir. 7'den değil 17'den büyük olacak. 17 küçüktür x, o da küçüktür 23 olmalı. 17'den büyük 18, 19, 20, 21 ve 22 var. Kaç değer var diye soruyor. Cevabımız 5 farklı değeri var. Evet arkadaşlar, buradaki çözümü de bitirdik. Kontrol ettim. Toplam 8 soru varmış. Fazla soru yoktu zaten. Diğer son bir grubumuz var. Zor grup. Bu orta gruptan sonra onu da çözeceğim. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.